Düşey kesiti şekil birdeki gibi olan silindir biçimli boş kap X bölmesine K musluğundan Y bölmesine de L musluğundan sabit debilerle akan suyla beş T sürede ağzına kadar doluyor. Bu sürede S noktasında su basıncının zamana bağlı grafiği şekil ikideki gibi oluyor. X bölmesinin hacmi Y bölmesinin hacmine eşit olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Musluklardan akan su debileri birbirine eşittir. L musluğu iki T anında açılmıştır. Eğer musluklardan akan, bakın sabit debilerle akıyor ya su. Sabit debilerle aktığı için ve musluklardan akan su debileri birbirine eşitse K buraya kadar iki T sürede doldurdu ve burada bir H yüksekliği oluştu. P basıncı oluştu. Yani iki T sürede burayı doldurdu. Sonra L musluğu açıldı. L musluğu bakın yarısını doldurur T sürede. Diğer yarısını da T sürede K musluğu doldurdu. O zaman T süre boyunca S'deki basınç sabit kalabilir. Evet, bir ve iki birbirini tamamlıyor olur. üç. T noktasındaki su basıncının zamana bağlı grafiği şekil ikideki gibidir. Ama burada ne diyor? S noktasındaki su basıncının zamana bağlı grafiği şekil ikideki gibi diyor. T noktasında musluk L musluğu açılmadığı için S tarafındaki bölme dolana kadar e, T tarafındaki bölmede su yok ve basınç yok. Yani T bölmesinin basıncını şöyle çizebiliriz. Bakın hemen onu da bir çizelim. Eğer böyle çizersek olabilir. Nerededir? Önce sabit kalacak. Nereye kadar? iki T süreye kadar. Sonra T sürede P'ye ve daha sonra da nereye çıkacak? beş T sürede. Hemen şöyle de çiziyorum. Şöyle çizelim. Bakın burası iki T, burası üç T ve burası da beş T olur. Yani T noktasının basıncı bu şekilde olur. Burası basınç, burası zaman grafiği olur. Bu nedenle üçüncü öncül yanlıştır. bir iki doğru, cevap C seçeneğidir.